Sırada son dakika haberi. Düşman ülkeden fırlatılan bir atom bombası teslim edildi. Herkes sığınaklara koştu.
Atom bombası mı?
Aa!
La Ahmet, biz ne yapacağız? Atom bombası geliyor.
Bittik bittik.
Aa, vay anam vay arkadaşlar.
Oğlum.
Haberden gördüğünüz atom bombası geliyormuş lan, atom bombası.
Adem sığınak mığınak alalım vallahi oğlum, ölmek istemiyorum, daha çok genç.
Ya bir şey diyeceğim, şu başkaya gidelim. Senin bir bağlantı vardı. Baş, belki başkan bir şeyler verir, bir sığınak sığınak varsa bir sığınaktan bir yer verir falan.
Oo evet evet evet, gel hadi başkanlığa gidelim.
Hadi gel koş koş koş.
Adem sen rahat ol oğlum, bak ben öyle bir şey ayarlayacağım ki bize böyle ultra lüks rahat yerlerde kalacağız.
Belki ya. İnşallah inşallah gidelim de şu başkana bir söyleyelim Ahmet.
Ben eski başkandım oğlum, bir günlüğüne başkan oldum ben tabi lan.
<laughs> Ama adamsın sen, adamsın.
Gel gel.
<laughs> Hadi gel çıkalım başkanın odasına doğru. Arkadaşlar şu an çok hızlı olmamız lazım. Belki başkan bile gitmiş olabilir ama son işlerini falan hallediyordur belki.
Yok yok, gitmemiştir gitmemiştir.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ee, hoş.
Bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk başkanım, hoş bulduk.
Ee, başka bir başkan yok. Ee, başkanım, diğer başkana ne oldu?
Ha. <laughs>
Ee, diğer başkan gitti, yerinde ben varım artık.
Ee, tamam şey e, bizim eskiden eski başkanla bir bağlantımız vardı da bize bir sığınak ayarlar mısınız lütfen ya?
Ee, beni ilgilendirmezsin e, başkanla bağlantın falan. Yani sana köylülerin girebileceği bir e, oda verebilirim. Yani köylülerle aynı yerde kalacağın bir yer.
Lütfen biz şöyle bir zenginlerle kalsak olmaz mı? Köylülerle sıkışık sıkışık olmak istemiyoruz ya.
Tamam, size bir şeyler ayarlamaya çalışacağım ben.
Tamam teşekkürler.
Siz siz bombadan sözümü bitirmeme izin ver.
Başkanım siz niye gitmediniz? E, tamam özür dilerim, özür dilerim, pardon.
Ee, nükleer bombadan bir yarım saat önce falan o sığınakta olmanız lazım. Yoksa nükleer bombaya giderseniz radyasyon falan var. Ee, tamam mı?
Tamam ben gidebilir miyiz şimdi, girelim mi?
Şimdi isterseniz gidin yani. Ama yarım saat önceden de gidebilirsiniz.
Tamam hadi görüşmek üzere, teşekkürler başkanım. Ahmet koş koş koş, hallettik.
Adem koparabildin mi izini?
Kopardım kopardım var ya, zengin yerini bile kopardım. Hadi gel koş.
Hadi gel gidelim.
Şimdi ama nerede işte arkadaşlar, o da var. Nerede olduğunu bilirsek daha iyi olur. Büyük ihtimal birkaç gün kalacağız ama neyse ya, yapacak bir şey yok artık.
Benim bu nükleer bomba olaylarından birazcık haberim vardı Adem, gel takip et beni.
Oha, oraya bir tane sığınak yapılmış. Arkadaşlar sığınağa bakın. Bir saniye, oraya girmeden önce bir eşyalarımızı mı toplasak Ahmet?
Oo evet evet hadi gidelim.
Gel eşyalarımızı toplayalım.
Buralar yıkılacak oğlum.
Aynen. Abi arkadaşlar bu şehri özleyeceğim. Belki bir gün içinde tekrar yapılabilir, bilmiyorum. Neyse şimdi şuradan gelelim arkadaşlar.
Uy ya arkadaşlar yok olacağız ya.
Şuradan bakalım eşyamız da var. Paralarımızı alalım, orada para lazım olabilir. Benim başka eşyam yok ki, bir de televizyonumu alsam.
Televizyon vardır ki orada.
Yoktur belki ya, alayım alayım. Aynen, ne olur ne olmaz. Televizyonumuzdan mahrum kalmayalım. Bari haberleri falan izleriz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Ahmet gel gidelim, ben hazırım. Ne yaptın lan?
Ben de hazırım. Bütün odayı topladım.
Ya, tüm evi niye aldın?
Lan oğlum zaten yıkılmayacak mı? Alayım işte.
Neyse doğru diyorsun, gel gidelim ya. Hadi koş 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 koş.
Oğlum şu arabaları da mı alsak lan?
Hani ya yok be yok be.
Şuradaki arabaları.
Neyse alalım hadi ya, gel gel.
Oh, oh.
Bin.
Çıkar lan bütün arabaları, çıkar çıkar çıkar.
Hayır hayır hayır, ondan bahsetmiyorum, ondan bah- bin şuna. Bizim arabaya bin.
He tamam he.
Ah ya, hırsızlık yapıyorum.
Bin.
Oğlum ben hırsızlık yapacağız sandım ya.
Heh. Aferin. Ya ne kadar değişik bir insansın Ahmet ya. <laughs> Tövbe tövbe.
Hadi boş yapma da sür sür.
Neyse tamam sürüyorum. Şöyle yoldan gidelim biraz. Hop yoldan çıktık. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Tamamdır. Şimdi burada aşağı ineceğiz ve buradan da birkaç gün boyunca Burada kalmamız lazım da arabayı buraya koyamayız.
Ne lüksmüş lan.
Arabayı buraya koyacağız mı?
Adem çok lüks.
Bir dakika. Arabayı şöyle çaktırmadan çaktırmadan şöyle. Heh, tamam. Başkanın sansın ya bu araba.
Oh bal dök yala.
Tamam, güzel güzel. Şimdi arkadaşlar.
Oo Adem bilgisayar var. Aldım.
Uy, bilgisayara bak, gel gel, boş ver bilgisayara.
Aa kamera kamera görüyor.
Gel gel gel. Şimdi tıklıyorum, tıkladım.
Tıkladık.
Uy.
Oh oğlum burası asansör.
Arkadaşlar şuna bakın, mükemmel. Çok güzel asansör arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı doğru yavaş yavaş iniyoruz. Bakalım nasıl bir yer karşımıza çıkacak. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlıyım. Tamamdır.
Ben daha heyecanlıyım oğlum.
Ya sen bir sus be, Allah Allah, ben senden daha heyecanlıyım bir kere.
Tamam.
Diyorsun lan.
Arkadaşlar bu arada bu videonun şerefsiz sizden bir dört bin ila beş bin like arası bir şey istiyorum. Bir de abone olmanızı istiyorum. Bu arada Roblox kanalımı ikinci kanala tekrar dönüştürdüm. Roblox falan arada değişik değişik şeyler çekeceğim oraya da. Oraya da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Karışık karışık böyle çekeceğim. Neyse hadi bakalım devam edelim videomuza. Arkadaşlar şuraya bak. Tövbe estağfurullah.
Sığınağımıza hoş geldiniz. Evet, sığınağımıza size bazı şeyler vereceğim. Ben kesinlikle Ahmet değilim yani. Şimdi odanız şurası, girebilirsiniz odanıza.
Ya bir git ya, bir git. Odam burası mı? Aa mükemmel. Oha arkadaşlar.
Oo, girin odanıza.
Odam güzel ha.
Hadi bakayım.
Vallahi.
Kaldım burada. Hadi bakayım.
La aç aç kapıyı aç. Kapıyı kilitledi arkadaşlar.
Aç kapıyı gardi.
Aç kapıyı.
Aç, açtım.
E, lan bu niye? Tövbe estağfurullah ya. Deli misin sen ya? Neyse gel gezelim biraz şu sığınağı.
Oğlum yemek yok mu lan yemek?
Vardır vardır, şuradan bir bakalım.
Çok acıktım.
Arkadaşlar büyük ihtimal ilk gelen biziz burada. Oha harbi ilk gelen biziz Ahmet, şuna bak lan.
Biz bayağı erken geldik Adem ya.
Burada çok yatak var. Burası köylerin yeri. Aynen. Böyle bir merdiven hayatımda hiç görmemiştim.
Biz nereye gideceğiz?
Ee, biz nereye gideceğiz? Gel gel. Biz ilk baştaki yere gideceğiz. Zenginlerin yerini izledim çünkü ben tabii ki direkt başkandan isterim zengin yerini. Uy arkadaşlar şuradaki balıklara bakın.
Oh, akvaryum.
Aslan balıkları dolu. Aslan balıkları tabii çok güçlü olduğu için sadece kendi türlerinden bırakmış. Bakalım mutfak mı?
Oh, nom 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 nom.
Nerede? Lan burada da mutfak var.
Oh, nerede?
Aa orası çerezlik. Bar gibi, küçük böyle bar gibi bir şey galiba. Burası da normal bir din yemek yeri.
Ne ne oluyor bu?
Oğlum burası yemekhane lan.
Aynen burası yemekhane, orası böyle çay falan veriyorlar orada, anladın mı?
Ne isterdiniz alın, karpuzumuz var.
Oh tamam, güzel güzel. Mükemmel karpuz.
Adem ya neyse oğlum. Köylülerin falan gelmesini bekleyelim biz en iyisi.
Şöyle koyalım hatta. Harbiden bekleyelim, şunları koyalım şöyle şanslı kişilere.
Biraz da çalışalım ya. Şöyle koy koy koy.
Harbiden ya biraz boşuna mı bedavaya geldik? Bu arada şu koltuk detayı çok hoşuma gitti. Güzel güzel, aferin.
Koy koy koy. Oğlum boş durma lan.
Koy, aferin.
Boş durma lan sen de.
Oh tamam, boş durmuyorum ben.
Oğlum sen yiyorsun.
<laughs> Tabii yiyeceğim oğlum. Boş, biz boşuna mı aldık bunları?
Oh.
Neyse koydum bir tane.
Tamam.
Karpuzları da koyalım. Hadi gidelim Ahmet. Son bir tane daha oda var. Oraya da bakalım arkadaşlar. Sonra da köylerin gelmesini bekleyelim. Uy burada da televizyon odası var. Burada oturup televizyon izleyebiliyoruz. Ben tabii odama televizyon koyacağım.
Aç şuradan L F L N Ademcan L F L N Ahmet abone ol bakayım. Şuradan oo beleş abone.
Yo olmayacağım. Olmayacağım. Olmayacağım.
Ben de dislike atacağım lan seni.
Şaka yapıyorum, siz olun. Dislike mi? Ben de atacağım lan. Hadi bakayım. Tamam arkadaşlar şimdi.
Ya like atalım.
He, like atalım, like hadi like. Şimdi arkadaşlar şuradan gidelim. Birkaç tane kırmızı neydi bu kırmızı koltuk çaldım.
Ah.
O da televizyon izleyebilmek için odalarımıza. Hadi bakalım Ahmet, odalarımızı birleştirelim mi?
Oo çok mantıklı.
Şimdi televizyonumuzu şuraya koyduk.
Gel alttan gizli geçit yapalım.
Yaparız yaparız şimdi.
Alttan gizli geçit yapalım.
Tamam. Vurma.
Hey, bana bağırıyor.
Vurma. Ağlama ağlama. Sen ağlama.
Bir damla göz.
Yok çıkar şunu kafanı. Tövbe Estağfurullah.
<laughs>
Çok komik duruyor. Arkadaşlar burada oturacağız ve Minecraft'ımızı izleyeceğiz. Güzel güzel. Şöyle bakalım Ahmet, senin odana da bakalım aynı mı değil mi, ona göre bir senden de bir şeyler alayım, şöyle araklayayım da yok. Aynı aynı maalesef ki arkadaşlar.
Lan bana bir tane televizyon ver lan.
Tamam arkadaşlar, biz biraz vakit geçirelim, sıkıldığımızda gene açarız kaydı. Hadi bay bay. Ahmet, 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 kürekler hazır mı?
Lan Adem neredesin?
Kürekler hazır mı?
Hazır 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 gel.
Tamam tamam.
Nereden açalım?
Açıyorum o zaman alttan. Arkadaşlar şimdi Ahmet'in odasına çok gizli bir tünel açacağım.
Adem cama gel, cama gel, cama gel. Bak tam buradan, bak tam bu bloktan. Tamam mı?
Okey tamam, açıyorum açıyorum açıyorum. Merdiven de yapalım ha.
Hadi.
Oo, her yer odun lan. Çok fazla odun katmanı yapmışlar. Güzel güzel, işimize yarar. Aa, çok iyi. Çok iyi çok iyi.
Tamam Adem, buradan girebiliriz. Oo, şöyle yapalım.
Şimdi Allah, koy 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 koy.
Ah!
Koy geri koy. Tamam.
Oo.
Bir kat daha kazacağız. Tamam.
Tamam, sıkıntı. Aynen bir kat daha kazalım.
Aynen. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Hadi bakalım, çok eğleniyorum şu an bak. Vallahi çok eğlenceli ya.
Gel gel.
Tamam arkadaşlar.
Oo, bal dök yala oldu. Şimdi var ya gizli gizli odalarımıza gireriz.
Aynen. Hiç dışarı çıkmaya da gerek kalmaz.
Benim odama bir baksana. Adem dizayn ettim, çok, çok güzel oldu.
Bakacağım şimdi bir saniye Ahmet, ben gideyim. Merdiven yapayım, sonra da gireyim böyle senin evine. Öyle yapacağım, tamam mı?
Yo, ben senin evine gireceğim.
Yo öyle. Yo hayır. Tamam arkadaşlar, şimdi merdivenimizi yaptık ve...
Tamam.
Oğlum böyle mi merdiven yap dedim? Allah Allah.
Evet, ben böyle yapacağım.
Tamam öyle yap. Bana ne?
Oo, bal bal gibi oldu.
Köylü çık buradan köylü. Her şeye şahit oldun. Çık.
Köylü ölmen lazım artık.
Hayır. Bu ne lan?
Adem.
Keskin bıçak koymuşum buraya.
Lan ne bıçağı fano. Allah.
Üste koyacağım falan. Üste üste. Allah Allah.
Lan oğlum dövsün işte.
Tamam arkadaşlar. Ben şöyle bir evime gideyim de. Değil mi? Değil mi? <laughs> Tamam.
Gel beraber televizyon izleyelim.
Hadi gel beraber televizyon izleyelim.
Oo, birazdan nükleer patlar, haberlerden izleriz.
Güzel. <laughs> Aynen aynen. Lan lan ne oluyor? Ahmet patlama sesi geldi.
Aa, aa, ne patladı?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Aa!
Ahmet korkuyorum. Sallandı, çok kötü sallandı lan.
Adem, Adem.
İnşallah. İnşallah buraya bir şey olmamıştır.
Eh.
Bir saniye, köyden sesi gelmiyor. Lan hay köyde. Heh, tamam buradaymış. Başkanım, başkanım. İyi misiniz başkanım?
Nükleer bombayı başarılı bir şekilde deaktif ettik ama maalesef şehrimizin içinden geçti.
Oo, deaktif edilse zaten patlamazdı da neyse yani bir şey demek istemiyorum.
Şimdi sizi yukarıya taşıyacağım ve asansörle beraber gideceksiniz ve bakacaksınız, fotoğraflarını çekeceksiniz, buraya getireceksiniz.
Hayır. Aa. Biz niye biz?
Çünkü size beleş V I P alan verdim. Hatta arkada size özel mutfak bile var.
Doğru diyorsun abi, doğru diyorsun. Hadi gidiyoruz abi biz. Ahmet. Şey ee, kıyafetler yok mu kıyafetler?
Adem yürü ya fakir.
Yok kıyafet falan. Yürü lan. Şaka yaptım oğlum. Şaka yaptım. Alın şunları. Hadi bakayım.
Heh. Teşekkürler. O zaman başkanım biz gidiyoruz. Bay bay. Bay bay.
Yok şu lan.
Efendim? Lan lan hayır.
Hadi. Aa!
Abi sıkıştım.
Adem.
Sıkıştım.
Ne sıkışması?
Lan asansör boşluğuna düştüm abi.
Bekle, gönderiyorum asansörü.
Gönder hızlı gönder hızlı, uçamıyorum uçamıyorum. Ne yaptın oğlum sen?
Al gönderdim.
Ah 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 öleceğim. Tamam başkanım ee, şey Ahmet yanlışlıkla benden önce şey yaptı da o yüzden ben buraya geldim. Yani bilerek yaptığım bir şey değil. Ee, görüşürüz başkanım.
Lan yürü gidin lan, yürü gidin.
Tamam. Lan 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 asansör boşluğuna düştü geliyor. Hayır köylü.
Çocuğum Oğlum sen salak mısın?
Ee, niye?
Niye asansör boşuna düşüyorsun?
Görüşürüz kaptan. Görüşürüz başkanım. Bay bay. Ben gidiyorum. Uçulmuyor, uçulmuyor. Vallahi uçulmuyor. Çok yavaş. Evet tamam arkadaşlar.
Adem hadi ya.
Tamam geldim. Heh, tamam. Ahmet in şu lanet arabadan.
Aa, gel gel.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel.
Tamam gel. Oo, oo.
Oo.
Arkadaşlar radyasyon efekti geldi. Şuna bakın, radyasyonlu efekti. Bir saniye.
Adem bin çabuk.
Sür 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 sür.
Hızlıca buranın fotoğrafları çıkıp çekip gitmemiz lazım.
Arkadaşlar şu an o kadar çok acıkıyorum ki yani yemek yesem bile hiçbir türlü canım dolmuyor.
Oo. Aa!
Oo, ne yapıyorsun Ahmet, ne yapıyorsun ya?
Tamam kurtardım kurtardım gel.
Dur dur dur. Bir saniye arkadaşlar, şuraya bakın. Yok olmuş şehir valla.
Atayım mı lan?
Burayı nasıl düzeltecekler? Dur bir dur. Uçuyorum şimdi Ahmet. Arkadaşlar şuraya bakın, şuraya. Oğlum çok çok fazla patlamış ya. Bir saniye şöyle bir aşağı inebilir miyim? İnebilirim de fazla inmeyeyim arkadaşlar. Radyasyondan falan ölürüm. Orada radyasyon oranları daha fazladır büyük ihtimalle. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Tüm şehir yok oldu ya. Bir saniye şunun fotoğraflarını çekelim. Fotoğraf makinesi ver bakayım Ahmet. Neredesin?
Dur dur ben çektim ben çektim.
Gel. Ben de çekeceğim, ver, ben çekeceğim. Ben çekeceğim.
Dur bekle.
Ver.
Dur lan.
Ver hızlı. Heh, kağıt da ver.
Al al.
Kağıt yok mu? Kağıt vardır ya. Vardır değil mi?
Ee, var ama bundan mı?
Sadece kendi için getirmedin yani. Ne? Bu ne zımpara kağıdı, ne işime yarasın benim? Ah, heh, aferin aferin, şöyle adam ol ya.
Bundan mı?
Tamam arkadaşlar şimdi <gasps> ne oluyor lan?
Diyor oğlum.
Korktum. Şimdi arkadaşlar şuradan fotoğraflarını çekeceğim havadayken. Hop çektim ilk fotoğrafı. Hop şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Bir de şuradan çekelim. Hop burayı da çektik. Güzel. Bir de şöyle bayağı yukarıdan çekeceğim arkadaşlar. Bir de derinliğini gösterebilmek amacıyla şöyle en altından çekeceğim. Oha arkadaşlar vallahi çok derin ya. Ve burada mağara varmış çok. Şuraya bakın. Şöyle bir çekeyim bir de. Mükemmel ve yarım kalbim kaldı. Vallahi yarım kalbim kaldı. Ben gidiyorum şey. E, neydi onun ismi ya?
Ve beraber.
Hadi gidiyorum ben. Hadi bakalım Ahmet. Yarım kalbim var, öleceğim.
Aa ölüyorum.
Öleceğim.
Koş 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 ben gittim.
Tamam ben de geliyorum. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş gitmek istiyorum, yoksa bir anda inersem yok oluruz vallahi bak. Çünkü yarım kalbim var. Yavaş, tamamdır. Arkadaşlar geldim. Geldim, buraya girdiğim an radyasyon gidecektir büyük ihtimalle. Başkanımıza verelim. Hadi bakalım Ahmet, gel gel gel. Bas bakalım düğmeye.
Dur.
Aha arkadaşlar tamam, radyasyon gitti. Hadi görüşürüz Ahmet, ben aşağı iniyorum yavaştan.
Lan beni de al. Al beni de al beni al.
Arkadaşlar şu fotoğraflara bakın ya, bakın şunlara bakın, kocaman delik ya. Ya nasıl açıldı? Nükleer bomba bile bu kadar açamaz. Atom bombası nasıl açtı bunu ya? Tabi atom bombası daha güçlü, doğru hatırladım şimdi. Tamam şimdi başka da verelim bunları. Başkanıyım başkanıyım. Evet şöyle vereyim ben bunları size fotoğrafları. Fotoğraf makinesini falan da atayım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Topladınız mı?
Evet evet.
Ee, bakayım şu fotoğraflara. Tamamdır, yeterli. Odalarınıza geçebilirsiniz. Bu arada senin odanda Adem çok gizli bir mutfak var.
Tamam teşekkürler.
Ee, onu bulursun artık. Hadi görüşürüz.
Ne gizli mutfağı ya benim odamda, anlamadım.
Ya bilmiyorum Adem, acaba şu duvarlardan falan mı kastediyor?
Bu ne? Bu aç bir.
Oha lan. Oo.
Oğlum bu ne?
Lan burada yer var.
Bu ne oğlum? Oha! Oha arkadaşlar.
Çok iyi lan.
Burası nasıl oluyor lan böyle? Çok iyi. Dur şu şey açayım diyecektim de.
Dur dur şu kıyafetleri çıkarayım da.
Neyse neyse arkadaşlar burada çok iyi.
Çok güzel oğlum.
Çok büyük. Burada istediğim gibi yemeklerimi de pişirebiliyorum.
Burada saklambaç bile oynanır.
Harbiden lan, ama bir o kadar değil ya valla. Neyse güzel güzel arkadaşlar.
Neyse yemekleri burada yazı yaparız o zaman.
Aynen. Şimdi dışarı mı çıksak, ne yapalım?
Nasıl dışarı çıkacaksın Adem?
Niye kırıyorsun lan? Ver lan onu.
Bu benim.
Ah tamam la Allah Allah Allah'ım ya.
Ver. Allah Allah, delirtecek beni ya.
Tamam al.
<laughs> Arkada bu ne lan?
Oo, bitki var.
Bir dakika. Waffle galiba bu. Aynen waffle arkadaşlar.
Oh!
Lan lan yemekleri bırak. Yemekleri bırak.
Oh, çal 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 çal.
Yemeklerimi bırak. Yemeklerimi.
Oo, bal gibi bal gibi bal gibi. Oh oh oh, kebap kebap.
Arkadaşlar ben onu orada kitlemez miyim şimdi? Dur lan. Geç oraya, geç.
Ah ah sus ah ah acıyor acıyor.
Geç geç. Geç. Hadi bakayım. <laughs> Orada kal şimdi. Tamamdır. Aa, git lan. Gel lan.
Ah ah
<laughs> Tamamdır arkadaşlar. Orada tutacağım. Hadi. Hop, hop. Vurdum vurdum.
ah.
Tekrar attım içeriye.
Oğlum ne vuruyorsun lan?
Aa.
Ne oluyor oğlum?
Salak orada takıldı şimdi ya. Gene boğuluyor bak.
Al lan.
<laughs> Neyse şuraya da kazayım. Hop hop.
Aa, çık kaç kaç.
Neyse.
Oğlum burayı keşfettiğimiz çok iyi oldu. Burası da bizim odamız yapak.
Harbiden. Neyse arkadaşlar bir saniye, köyleri kontrol etmemiz lazım.
Gel Adem, takip et beni.
Köylüler hastalanmış olabilir. Bu radyasyon çünkü bu duvarları da geçirmiş olabilir. Bir bakalım şöyle.
Bak bak bak.
Köyler iyi ya.
Bir köyler duruyor.
Sapa sağlam duruyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, burada köy var, burada da.
Oo, bu ne lan?
Heh.
Adem burada farklı bir köylü var. Bu ne?
Ya o şey köylüsü neydi onun ismi ya? Adını sen söyle.
Selam abi.
He hatırladım hatırladım. Bataklık köylüsü o ya. Şöyle bir bakalım arkadaşlar köylülerin odalarına.
He tamam.
Oo, burada hiç köylü yok da neyse neyse çaktırmayın arkadaşlar. Güzel ya, güzel arkadaşlar.
Oğlum çok iyi lan.
Aynen. Neyse o zaman arkadaşlar.
Aa!
Lan ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Tövbe tövbe.
Başkan görmeden bunu kapatmamız lazım.
Bak, kapa kapa kapa. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar. Atom bombasından başarılı bir şekilde kurtulduğumuza göre bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada açıklamalar kısmında Instagram hesabım var. Onu da takip ederseniz çok mutlu edersiniz beni. Sağdan ve soldan çıkan kartı tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere.